Selamlar. Tarihin o tozlu sayfaları arasında kalmış ama aslında acayip komik, bazen de inanılmaz tuhaf hikayeler var. Hani ders kitaplarında pek yer verilmeyen türden, işte bugün tarihin bu absürt ve şaşırtıcı yüzüne doğru kısa bir yolculuğa çıkıyoruz. Ah Noel, aileyle toplanıp birbirine duyulan sevgiyi maddi karşılıklarla ölçme zamanı. Ne kadar tanıdık, değil mi? İşte bu alaycı ama bir o kadar da doğru sözle başlıyoruz. Çünkü göreceksiniz ki en masum görünen geleneklerin arkasında bile ne kadar garip hikayeler yatıyor. İlk durağımız bayramlar, isyanlar ve kötü fikirler. Yani bildiğimiz, sevdiğimiz şeylerin aslında ne kadar kaotik, ne kadar absürt başlangıçları olabileceğini göreceğiz hep birlikte. Mesela Noel'i ele alalım. Hikayesi o kadar karışık ki her şey Antik Avrupa'daki pagan kış gündönümü festivalleriyle başlıyor. Derken dördüncü yüzyılda Hristiyanlar ortaya çıkıyor ve resmen harika bir pazarlama hamlesiyle bu tarihi İsa'nın doğum günü ilan ediyor. Sonra bir bakıyorsunuz bin altı yüz kırk yedide Oliver Cromwell diye biri çıkıp bu çok ahlaksızca diyerek Noel'i toptan yasaklıyor. En ilginci de bin sekiz yüzler Amerika'sında yaşanıyor. Yazarlar sokaklardaki çete şiddetini azaltmak için Noel'i adeta baştan yaratıyor. Hani o bildiğimiz sıcak aile yemeği geleneği var ya, işte o aslında bir sosyal mühendislik projesi gibi bir şey. Peki bir spor müsabakası nasıl olur da koca bir şehrin yandığı, on binlerce insanın öldüğü bir katliama dönüşebilir? İşte Nika isyanları tam olarak bu. Düşünün, iki tane at yarışı takımı var. Zenginlerin desteklediği maviler ve halkın takımı yeşiller. Normalde kanlı bıçaklılar ama İmparator Justinianus'a karşı birleşiyorlar. Ve bir yarış sırasında atılan o masum Nika yani kazan sloganı bir anda bütün şehri saran bir isyanın parolası oluyor. Konstantinopolis cayır cayır yanıyor, Ayasofya bile nasibini alıyor. Peki imparator ne yapıyor dersiniz? Gelin konuşalım diye otuz bin isyancıyı hipodroma topluyor ve hepsini kılıçtan geçiriyor. Yani bugünkü derbi kavgaları falan bunun yanında çocuk oyuncağı kalır. Büyük olaylardan, isyanlardan falan biraz uzaklaşalım, sıradan insanın derdine gelelim. Yani tarihin en ama en berbat işlerine. Şimdiden söyleyeyim, bu bölümden sonra pazartesi sendromu falan size vız gelecek. Ofisiniz resmen cennet gibi görünecek, garanti veriyorum. Ve karşınızda gong çiftçisi. İsmi kulağa havalı geliyor değil mi? Ama işi hiç de öyle değil. Bu arkadaşlar Tudor İngiltere'sinde evlerin altındaki lağım çukurlarını, hani o insan atıklarıyla dolu olan yerleri geceleri temizleyen kişiler. Evet, tam olarak o iş. Hayatlarını bir düşünün. Bir kere sadece gece dokuz ile sabah beş arası çalışmalarına izin var. Gündüz o kokuya kimse dayanamaz çünkü. Zehirli metan gazından boğulma riski her an tepelerinde. Yakalandıkları hastalıkları saymıyorum bile. Haliyle toplumda onları dışlıyor, kimse yanlarına yaklaşmıyor. Ama işte en tuhaf kısmı şimdi geliyor. Bu adamlar şaşırtıcı derecede iyi para kazanıyorlardı. Hani dönemin standartlarına göre bayağı iyi. Ama para bile o pis kokuyu ve aşağılanmayı örtmüyordu anlaşılan.
Daha kötüsü olabilir mi demeyin, oluyor maalesef. Özellikle çocuklar için. Mesela baca temizleyicisi çocuklar. Genelde altı yaşlarında, yetim çocuklar. Küçücük bedenleri o daracık bacalara sığsın diye zorla bu işe sokuluyorlardı. Bacada sıkışıp kalmak, yanmak ya da o isten kanser olmak. Kaderleri buydu. Bir de kibritçi kızlar var. Gencecik kadınlar günde on saat beyaz fosforla kibrit yapıyorlar. Sonuç, fosfor çenesi diye korkunç bir hastalık. Çene kemikleri kelimenin tam anlamıyla eriyip dökülüyordu. Şimdi hayatta kalma mücadelesinden insanın insana yaptığı en akıl almaz zulümlere geçiyoruz. Yani zalimliğin adeta bir sanata dönüştüğü anlara. Baştan uyarayım, burası biraz midenizi bulandırabilir. Size tüyler ürpertici bir soru. Bir insanı idam edeceksiniz ama öyle hemen ölsün istemiyorsunuz. Acısının günler, hatta haftalar boyu sürmesini istiyorsunuz. Nasıl yaparsınız? Cevap tek kelime, skafizm ya da bilinen adıyla kayıklar. İnanın bana, insanoğlunun icat ettiği belki de en şeytani, en sadistçe işkence yöntemi bu. Yöntem o kadar korkunç ki, kurbanı alıyorlar, içi oyulmuş iki tane kayığın arasına sıkıştırıyorlar, sadece başı ve uzuvları dışarıda kalacak şekilde. Sonra adama zorla ama zorla bolca süt ve bal içiriyorlar, ta ki şiddetli ishal olana kadar. Bitmedi, vücudunun dışarıda kalan her yerine de süt ve bal sürüyorlar ve sonra o kayığı alıp bir bataklığın ortasına ya da güneşin altına bırakıyorlar. Gerisini siz düşünün. Sinekler, böcekler önce bala, sonra da ishalin yarattığı pisliğe geliyorlar ve kurban canlı canlı günlerce böcekler tarafından yenilerek ve vücuduna bırakılan larvalar yüzünden içten içe çürüyerek ölüyor. Neyse, bu kadar karanlık yeter. Biraz da insanın kasıtlı zalimliğinden değil de kasıtsız aptallığından bahsedelim. Hani iyi niyetle yola çıkılıp duvara toslanan o dahiyane askeri projelere bir bakalım. Burası biraz daha komik, söz. Şimdi şöyle bir senaryo hayal edin. Soğuk Savaş dönemi. İngilizler mavi tavus kuşu diye bir nükleer kara mayını geliştiriyor. Ama ortada ciddi bir teknik sorun var. Mayının içindeki elektronik aksam kışın o dondurucu soğuğunda donuyor ve çalışmıyor. Ciddi bir mühendislik problemi değil mi? Peki sizce dönemin parlak mühendisleri bu ölümcül donma sorununa nasıl bir çözüm bulmuş olabilir? Canlı tavuklar. Evet, şaka yapmıyorum. Canlı tavuklar. Buldukları çözüm, dev nükleer bombanın kasasının içine birkaç tane canlı tavuk koymak. Tavuklar içeride yaşayacak, yemleri suyu da olacak ve vücut ısılarıyla bombanın hassas mekanizmalarını sıcak tutacaklardı.
Nükleer bir bomba ve içinde yaşayan tavuklar. İnanılmaz. Ama tek örnek bu değil tabii. Mesela Amerikalıların yarasa bombası projesi. Fikir şu: binlerce yarasaya minicik yangın bombaları bağla ve Japon şehirlerinin üzerinde serbest bırak. Sonuç ne oldu? Testler sırasında yarasalar kaçtı ve yanlışlıkla bir Amerikan hava üssünü yaktılar. Proje iptal. Ya da Nazilerin rüzgar topu. Dev bir top sıkıştırılmış hava fırlatıyor ve müttefik uçaklarını düşürecek güya. Tabii ki binlerce metre yukarıdaki hızlı hedeflere karşı zerre işe yaramadı. Bir de Sovyetlerin uçan tankı var. Cidden bir tanka kanat takıp onu bir planör gibi savaş alanına indirmeyi denediler. Sadece bir tane yapıldı ve sonra ya bu pek de iyi bir fikir değilmiş deyip vazgeçtiler. Ve geldik sona. Finali tarihin en ironik, en trajikomik anlarına ayırdık. En aptalca ölüm şekilleri. Yani insanın kendi ayağına sıkmasının en acı örnekleri. Mesela Jack Daniel. Adamın mirasına bakın. Dünyanın en ünlü viski markalarından birini kurmuş, küresel bir ikon. Peki ölümü nasıl olmuş? Bir sabah işe gitmiş, ofisindeki kasanın şifresini unutmuş. Sinirlenmiş ve bütün hıncını alamayıp kasaya okkalı bir tekme atmış. Sonuç, ayak parmağını kırmış. O küçük yaradan mikrop kapmış ve kan zehirlenmesinden ölmüş. Düşünsenize, koca bir viski imparatorluğu kuruyorsunuz ama sizi yenen şey açamadığınız bir kasa oluyor. Başka örnekler de var. Mesela Doktor Jesse William Lazear, sarı humma hastalığının sivrisineklerle bulaştığını kanıtlamaya çalışıyor. Ve bunu kanıtlamak için ne yapıyor? Gidip enfekte bir sivrisineğin kendine ısırmasına izin veriyor. Teorisini kanıtladı mı? Evet. Nasıl? Hastalığa yakalanıp ölerek. Bir de Amerikalı kaptan John Kendrick'in hikayesi var. Bir deniz savaşını kazanıyor, yenilen İngiliz gemisi de bir jest olarak zaferi kutlamak için top atışı yapıyor. Ama bir şeyi unutuyorlar, topun içindeki gülleyi çıkarmayı. Ve o kutlama güllesi gidip zaferi kazanan kaptan Kendrick'e isabet edip onu öldürüyor. Tüm bu hikayeler aklıma tek bir soru getiriyor. Eğer bunlar bizim bildiğimiz, bir şekilde kayıtlara geçmeyi başarmış olanlarsa, kim bilir tarihin tozlu sayfaları arasında kaybolup gitmiş daha ne kadar böyle inanılmaz, ne kadar absürt hikaye var. Anlaşılan o ki, insanoğlunun yaratıcılığı sonsuz olabilir ama aptallığı da kesinlikle onunla yarışır. Dinlediğiniz için teşekkürler.